Selamun aleyküm öncelikle. Bugün Diktatör P C'ye yeniden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Acaba dolandırmayı mı? <laughs> Gördüğünüz gibi böyle kalmıştı. Hatta şu sınır biraz kötü göründü. Evet. Şimdi dolandırmak. Bu arada ben niye dolandırmaya çok hazırım? Ya bunları yüz liraya alıyoruz arkadaşlar. İtalya, şimdi bunu kazıklamamız lazım. Yok ya, doksan lira falan almış. Bunu kazıklamamız lazım. İyi, enayi. Enayi gibi. Oo, en iyisini bulduk. Zeytin. Zeytin şimdi İtalya kazıklayacağız. seksen liralık zeytin. O da seksen lira satıyor. Şuna bakalım bir. Almanya. Bak. Buna kaç lira verirsin bak. İtalya'ya. Ee, o zaman Somali. Gel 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 gel. Hadi ya, bu kadar yavaş olma. Bak zeytin burada. <laughs> seksen lira ya. Ya kardeşim ben Güney Afrika. Hadi ne koymuş. Ee, şimdi şunlar alsın. Aha, kereste varmış. <laughs> Şimdi Brezilya'yı önceden kazıklamıştık. O yüzden tekrar kazıklayalım. <laughs> Adam kazıklanmıyor ki. Kazıklanmıyor ya. Amerika, seni kazıklayabilir miyim? Gerçekten. Şunları bir düşür. Düş. Zek.
Şunları açak ya. Ekvador. E bunun bayrağı aynı hoca. Bunların bayrağı aynı. Yoksa ikisi birlik olup benim yok edecektir. Hmm. Kanada sen bir şey satıyor mu ya? Kanada. Kanada. Yani bir şey satmıyor musunuz? Neyse ya. Aga senden bir para tavar. Aa, İtalya'da yemek yapıyorlar ya. Şimdi ona büyük bir maliyet soksak. Şimdi hepsine e sen hepsine seksen veriyor lan. Hayalım. seksen seksen seksen. Yeter. <coughs> Yeter lan yeter. Aa dur biz Çin'e saklandık. Biraz da zencefil alalım ya. Hastalık gidersin. Oho burada iki tane daha var. Hatta üç tane. Gel gel gel. Çok yavaşsın ya. O bal. Bal satıyorsun. Ya satarım. Bal satarım. Usta büyümüş ben satarım. Usta <laughs> yeter artık yeter, dolandırılmıyorsunuz. Hah girer para. Allah. Bal. Kahretmiyor muyuz? Hay Allah kahretmesin. Allah. Japonya bak sen dolandırılmalısın. Ee, dolandırılacak başka bir şey var mı? Ee, ya başka bir şey olması lazım. Ee, aa, Umman'ın da var. Umman. Koş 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 koş. Kayu, kaju fıstığı. Tamam ilk önce şunları bir satalım. Sat sat.
Tamam, şunlardan şöyle biraz alalım. on bir. Tamam. Her ülkeden alalım, her ülkeden. Her ülkeye dolandıralım. Şöyle bir sinek, ipek. Ne varsa ne yok alalım. Afrika gel gel. Ne bu? Rusya Yemen'i fethedecek. Ya Rusya fethedecek başka bir şey aramıyorsun. Al sana Moğolistan çık. Niye illa beni fethedeceksin canım kardeşim? Tamam, şimdi bunu iyi kazıklamamız lazım. Çin. Heykeller mi? Bunu iyi kazıklarız. İyi kazıklarız iyi. Hmm. Hiçbiri de kar etmiş olmuyoruz. Bir dakika, baharatlar mı? Baharatlar satılıyor mu baharat? Somaliya! Baharat var mı lan sen ya? Baharat. Sen de dolandır, dora, dolandırılmıyor. Vallahi dilimi yuttum ya. Kendi ülkemizde satsak. Ee, bir dakika, karıştırma fiyatı ne zaman bu kadar? Tamam tamam ya, ticaret olayı bitmiştir. Ben saldırıyorum küçük. Al şunu, al şunu. Al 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 al. Tamam. kırk ikilik borcusu var senin. Şöyle. kırk iki. Şöyle kırk iki buçuk buçuk. Şöyle şunu alalım. Ya ben kazandım mı lan savaşı? Adamsın adamsın vallahi sen adamsın. İlk önce bir şu Orta Asya'yı bir yok edelim. Orta Asya gidiyorsunuz. Selam söyleyin İran'a. İran ya da kim kime selam söylüyor? Sen mi ben mi sen ki? Kim? Otuz buçuk.
Oo, bunun ordusu güçlü. Güçlü güçlü. E tabi Irak yine de alalım ya. Şöyle. Oha. Oha. Oha ya. Oha. Kazıklayacağım. İtalya bak bu heykeller yeni geldi. Aman ya. Neden hayat? Yeter artık, hiç kimse niye Ama heykeller pahalıdır, pahalıdır. Çay mı? İlk defa aha yüzü alıyor. <laughs> Karate. İtalya'dan heykel almalıyız. Çabuk. Heykel. Heykel var mı heykel? Bu kerize satalım. Ben keriz vurdum ya. Vallahi bu kerizi satalım. Koş koş. Satalım. Ee, tamam keriz lazım bana. Öyle demeyin. <laughs> Yerini kandıracağız. Kandıracağız. Parçası var mı? Parçası var mı? İki, kırk, altı, seksen, yüz. E biz ne yapacağız burada ya? Oho. Bekleyeceğiz. Vallahi bekleyeceğiz ya. Evet, para bekleyip geliyorum ben. Arkadaşlar çok da yapamadım gibi. Aa, aslında Lübnan saldırsak ya. Hayır, asıl İsrail'e saldırsak. Şimdi dolandırma işlemlerine başlıyoruz. Dolandırma. Dün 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 dün. Aga bak bu doksana satılıyordu. Ben doksan aldım vallahi ya. Vallahi mi? Ne oluyor? Belçika yavaşlan hayvan.
O şükür yok etmediler ya. Bu kadar yavaş demiştim ya. Ne? Altın mı? Amerika'ya kazıkla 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 kazıkla. Kazıkla kazıkla. Stonks stonks. <laughs> Kazıkladım. Stonks stonks stonks. Al İtalya yok. Al İspanya'dan al. Altın. İtalya altın ver. Aa, silah tozu. Yok, bunu kazıklayamayız ya. Kazıklayamayız bunu. Şimdi altın sat. Zengin olan bir ülke. Amerika. <laughs> Bu kadar düşünmeye gerek var mıydı ya? Oo, heykeller. Bu arada bunu Almanya satsak. Hiç heykel yok ki onda. Hiç heykel yok sende. Geri zekalı mısın be? Hiç. Aha. Aha beş yüz seksen var. Stonks stonks stonks. Stonks. <laughs> Çok iyi vallahi ya. Bugün de zenginiz be. Al al al. Neyse ya, bugün Lübnan'ı alalım. Lübnan hiçbir şey yapmayacağız. <laughs> Gitti vallahi Lübnan. Lübnan biraz da aşağı düştü. Yerin dibini görelim. <laughs> Git git hadi. Oğlum sen de bir <laughs> biraz. Aa, lastik. Şunu. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Uçağı da patlatayım.